Hepinize selamlar dostlar. Hepiniz kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün efsane ve mükemmel bir videoyla tekrardan ben bugün sizlerle beraber Instagram'daki takipçilerimizi, beğenilerimizi şifre vermeden tek tıkla yükseltebileceğiz. Arkadaşlar bir saat önce sadece denemek için biraz takipçi gönderdim. Görüyorsunuz çok çok hızlı bir şekilde geldi ve sadece takipçi değil beğeni de gönderdim arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz 21.500 beğeni vardı. 100 adet beğeni gönderdim ve 21.684 beğenimiz oldu. Şimdi video içerisinde yine göstereceğiz arkadaşlar hızını ve güvenilirliğini. Öncelikle sistemimiz sm1formy.com. Açıklama kısmında link var. Başlık kısmına bir defa tıkladığınızda hemen aşağıda linki göreceksiniz. Bizim öncelikle sisteme kayıt olmamız gerekiyor. Dostlarım Google ile direkt kaydınızı oluşturabiliyorsunuz, bilginiz olsun. Ya da hızlı üyelik kısmına gelip sisteme uygun herhangi bir kullanıcı adı girip e-posta, telefon ve şifre üye ola basıyorsunuz. Anında üyeliğiniz gerçekleşiyor. Hemen girişimizi yaptık ve sisteme baktığımızda sistemin ileri seviye gelişmiş bir sistem olduğunu kendimizde görüntüleyebiliyoruz. Çünkü aklımıza gelebilecek tüm sosyal medya platform paketleri var ve paket fiyatları da o kadar ucuz ki yani birazdan göreceğiz, gerçekten bana hak vereceksiniz. Ondan önce bizim alışveriş yapabilmemiz için küçük bir bakiye ihtiyacımız var. Direkt bakiye ekle kısmına geliyoruz. Ödeme yönteminde kredi kartı, banka kartı, havale EFT mevcuttur. Herhangi birini seçiyoruz. Tutar, telefon numarası ve ödeye basıyoruz. Anında ödememiz gerçekleşiyor. Direkt Instagram takipçi alacağız. Ben genelde aldığım paket bu şekilde arkadaşlar. Türk takipçi görüyorsunuz. 1000 adet 104 TL. Gerçekten bayağı ucuz. Diğer sistemlere kıyasen şu an piyasanın en ucuz sistemi. Link yerine direkt hemen burada bağlantıyı giriyoruz. Bilginiz olsun. Direkt profilin bağlantısını bu şekilde giriyorsunuz. Kopyala dedik. Yapıştır diyoruz. Tamam mı? Miktar diyor. Direkt 100 adet deneme amaçlı gönderelim. Bu arada arkadaşlar hesap açık olacak, bilginiz olsun. Sipariş oluştur dedik ve siparişimiz oluştu. Ne alıyorsak alalım en fazla 10-20 saniye içinde geliyor ki video içerisinde göreceğiz. Ve arkadaşlar şimdi hemen bir beğeni alacağız, tamam mı? Direkt örnek yine 21.600 olan fotoğraftan alacağım ben beğeniyi. Bağlantıyı kopyala diyoruz. Geliyoruz buraya. Arama yerine genelde arkadaşlar siz böyle girin. Genelde bu şekilde girip bakın. Ben direkt bildiğim için hep sabit olarak kullandığım bir servis olduğu için bu servisten alacağım. Hemen bakıyoruz. 1000 adet 18 TL. Gerçekten bayağı ucuz. Hemen fotoğraf veya video linkini giriyoruz. 50 adet deneme amaçlı gönderelim. Sipariş oluştur dedik ve siparişimiz oluştu arkadaşlar. Şimdi bakalım takipçiler geldi mi? Dediğim gibi çok çok hızlı bir sistem ve anında gönderiyor. Evet, baktığımızda takipçiler geldi bile arkadaşlar. Yani sistemin ne kadar hızlı olduğunu kendiniz gördünüz. Videoyu duraklatmadım, ilerletmedim veya kesmedim, görüyorsunuz. Takipçiler aşırı derecede hızlı bir şekilde geliyor. Bir tekrardan yenileyelim.
Evet, görüyorsunuz. Halen gelmeye devam ediyor dostlarım. Beğeni de aynı şekilde, o da en fazla 1 dakika falan sürüyor arkadaşlar. Şimdi göreceğiz zaten. Eğer ki sistemle ilgili bir sorun yaşarsanız destek kısmı var. Konu mesaj neyse gönderiyorsunuz. Göndere bastığınızda ise en fazla 2 dakika içinde sizlere dönüş sağlanıyor. Veya şu an bulunduğum yerde sağ alt köşede Telegram ve WhatsApp butonu var. Oradan da anlık olarak ulaşabilirsiniz. Ve en önemlisi satış ortaklığı. Arkadaşlar burada referans linkinizi arkadaşlarınıza veya çevrenize dağıtarak sizler de komisyon elde edebilirsiniz. Bilginiz olsun dostlarım. Şimdi hemen bir yenileyelim. Bakalım beğeniler geldi mi? Bildirimler kısmına bakıyoruz ve direkt baktığımızda beğenilerin hızlı bir şekilde geldiğini görüntüleyebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bakalım 21.700. Evet, gördünüz. Yani sistem hızlı, güvenilir bir sistem. Kaçırmanızı asla istemem. Videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz. Umarım hoşça kalın.